Bire aldım ve kalkıyoruz. Şimdi Total'ın önündeki benzinlikten sola doğru geri dönüş yapıyoruz. Sinyalimizi unutmuyoruz. Evet. Viraja yaklaştık. Çok güzel.
Gazdan çektim ayağımı.
Evet. Ortadan dönüyoruz. Yeşil yanıyor. Devam. Çok güzel. Bizim şeridimize geliyorsun. Bizim şeridimize güzel. Hızlan. Hemen ikiye al ki yeşil yanıyor. Eğer sarı yanarsa asla geçmiyoruz, duruyoruz.
Duruyoruz.
Debriyajdan ayağımızı yavaşça kaldırıyoruz ki sarsıntı yapmasın.
Tamam.
Şimdi son parkura geliyoruz.
Şaraphanenin orası.
Şaraphanenin önünde mavi yaya geçidi levhasının oradan sağdan içeri gireceğiz. Sinyal veriyoruz. Kesik çizgileri görüyoruz.
Gazdan ayağımı çekeyim mi?
Yok, kesik çizgilere gelelim. Evet, gazdan ayağını çeken motosiklette geçmiş olsun. Tekrar devam et. Kesik çizgiden girdik. 70 yazısını geçiyoruz. Şurada. Geçiyoruz. 50 yazısını geçtikten sonra duracağız.
Tamam.
Devam et. Ani duruş yapacağız. Sıkı tutun.
Şu an yapayım mı?
Yap. Sen de sıkı tutun.
Hızlanıyorum.
Evet.
Hazır değil.
Debriyaj ve fren. Evet. Çok güzel. Hemen boşalıyorsun. Evet. Biri al.
Aldım.
Sol sinyal. Evet.
Şu an dolu.
Müsaitse bakıyorsun arkaya.
Evet. Önden çık.
Evet. Yavaşça kavrama noktasına getir. Getir.
Getirdim.
Getir.
Araba geliyor.
Bırak frenini. Düz gidebilirsin ilk önce. Düz git, ondan sonra evet gazdan besle. Yoluna giriyorsun şimdi. Bizim yolumuz burası. Düzlüyorsun hemen kendini. Gazı bırak. Debriyaja bas. Vites değiştir.
Evet, çok hızlı bırakıyorum debriyajı.
Debriyajı bırak. Gaza bas.
Aynen.
Debriyajı biraz yavaş bırakabilirsin. Çok güzel. Aferin.